Şu anda yoğun ilgi var Samos seferlerine. Kapı vizesi de açıldı. Kapı vizesi açılınca daha çok ilgi görmeye başladı bu sefer. Bizim seferlerimiz başladı Nisan ayı itibariyle. Ek seferlerimiz olacak ve değişik adaları da Kuşadası'ndan olacak. Kuşadası Samos, Kuşadası Patmos, çift katamaranımız olacak Kuşadası'ndan bu sene. Her perşembe salı Kuşadası Patmos seferlerimiz olacak Haziran ayından itibaren. Samos çift limanı olacak. Pitagorion, bir teknemiz Pitagorion'a gidecek. Diğer teknemiz haftanın 5 günü Vati Limanı'na gidecek. Bizim feribot kontrol 7'de başlıyor. 8.15'te hareket ediyor. 45 dakikalık yolculuk sürüyor. Akşam da oradan saat 16.30'da pasaport kontrolü başlıyor. 17.30'da hareket ediyor. 45 dakika sonra Kuşadası Limanı'nda oluyor. Malum Türkiye'de ekonomi daha da kötüye gidiyor. Yunanistan'da hem konaklama olsun hem yiyecek içecek olsun. Yani Yunanistan'a kaçırdık diyebiliriz.
Orası biraz daha kesemize uygun. Hani değişiklik olsun. Senede bir iki kere gidiyoruz, geliyoruz. Güzel oluyor. Değişiklik oluyor. Gidip geliyoruz.
Valla Samos'a kapıda vize olayı çok iyi oldu bizler için. Bizim Türkiye'ye göre fiyatlar daha iyi, daha ucuz. Tatil açısından burada otel fiyatları çok yüksek. Orada daha hesaplı. O yüzden Samos'a tatile gidiyoruz.
Samos'a daha önce gitmedik. Değişiklik olsun diye daha önce orayı görmediğimiz için bu sefer oraya gidelim dedik.
Samos'a şu anda balayına gidiyoruz biz. Hem daha yakın, arkadaşlarla beraber gidilebilecek güzel bir tatil olacağını düşünüyoruz. Şu anda da çok fazla böyle popülasyonun artmadığını düşündüğümüz için aslında Samos'u tercih ettik.
Hem yakın, kolay ulaşım. Kuşadası'nda yaşıyoruz. Oradan hemen kısa bir tekne gezisiyle hemen oraya geçeceğiz.
Vallahi yakın bir yer, güzel bir yer, güzel bir yer olduğunu duyduk. Gezelim, görelim istedik. Bizim kültürümüze yakın bir yer ve artı çok temiz, çok kaliteli de yemeklerinin olduğundan bahsetti arkadaşlar. Oranın o keyfini biz de yaşayalım istedik.
Bence kapıda vize uygulaması güzel bir şey. Bir alternatif yaratıyor yani. Türkiye'den veya yurt dışında tatil yapmak isteyenler için. Çünkü herkesin çok uzun süre vakti yok bence.
Güzel oldu. Vizesi olmayanlar için bir hafta önceden yapılan belgelerle kapıda vize alınması giriş çıkışları daha da rahatlattı.